Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuzu geçmezden önce e, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Keşfin sevilen güzel oyuncusu Arçın Sangun'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangun'un yeni kararları size sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.